Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan-ı Şerif ayında kimler oruç tutmayabilir? Oruç tutamayanların ne yapmaları gerekir? Fidye mi vermeleri gerekir? Yoksa kaza mı etmeleri gerekir? Orucu yeme ruhsatı verilen hastalığın ölçüsü nedir? Bir de hamile ve emzikli olan kadınların durumu nedir? Bu soruların cevabını sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif orucunu tutmamaya izin verilen kişilerin başında hastalar gelir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 184. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Estaizu billah, "Femen kâne minkum meridan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar." Sizden kim hasta veya seferi olursa diğer günlerde orucunu kaza eder. Peki bu hastalığın sınırı nedir? Hastalığın sınırı değerli kardeşlerim, uzman ve orucun hassasiyetini bilen bir doktor şöyle demesi gerekir. Sen oruç tutarsan hastalığın artar. Onun için tutmaman gerekir derse veya kişi daha önceden kazandığı tecrübelere dayanarak oruç tuttuğu takdirde hastalığının ciddi olarak artacağını hissediyorsa veya bunu biliyorsa bu kişiler oruç tutmayabilirler. Peki ne yapacaklar bu kişiler? Fidye mi verecekler? Hayır, sağlıklarına kavuştukları anda bu günleri kaza edecekler. Peki adam şeker hastası, bir daha düzelme ihtimali ve durumu yok. Böyle kişiler, yani ileride kaza etme ihtimali olmayan kişiler fidye verecekler. Fidyenin miktarı da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açıklanan fitre miktarıdır. Bir fitre aynı zamanda bir fidyedir. Ona göre tutamadıkları günlerin fidyesini öderler. Peki bir hastalık var. Bu hastalıktan dolayı kişi zorlayıp oruç tutmak istiyor ama bir uzvunu kaybedecek veya ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalacaksa bu kişilerin oruç tutmamaları vaciptir. Bunu da söylemiş olalım. Oruç tutmaya izin verilen ikinci durum da seferilik durumudur. Değerli kardeşlerim, ayet-i kerimenin ifadesiyle seferi olan kişiler oruç tutmayabilirler. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok zor seferlerde bile sahabiler orucunu yediği halde kendisi tuttuğu olmuştur. Zaten ayet-i kerimede de ve en tasumu hayrul lekum, oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyuruluyor. Yani biz seferi olsak da oruç tutmanın gayretinde olmalıyız. Ama tutmasak haram işlemiş olur muyuz? Hayır, olmayız. Onu da sonradan kaza etmemiz gerekir. Bir de şöyle bir durum var. Mesela adam karar almış. Bugün sefere çıkacak. Saat 10'da yolcular gidecek. Onun için ben oruç tutmayayım diyemez. Çünkü bu adam henüz seferi değil. Sadece niyet etmiş. Bu adam bu saate kadar bir şey yemeyecek, içmeyecek. Kendi memleketinin sınırlarını terk ettikten sonra ancak yiyebilir. Bu da önemli bir husustur. Bunu da söylemiş olalım.
Üçüncü durum ikrah durumudur. Yani sizin başınıza silah dayadılar, orucunu bozacaksın yoksa seni öldürürüm dediler. Böyle bir durum olursa kişi canının tehlikeye girdiğini veya bir uzvunu kaybetme gibi bir tehlikeye girdiğini anlarsa bu zorlamadan dolayı da oruç yiyebilir. Buna izin verilmiştir. Oruç tutmamayı serbest kılan diğer bir durumda hamile olan veya emzikli olan kadınlardır. Peki bunlar her halükarda tutmazlarsa olur mu? Hayır, öyle değil. Şöyledir. Eğer hamile olan kadın veya emzikli kadın kendinden veya taşıdığı çocuktan veyahut da emzirdiği çocuktan endişe ederse, onların hasta olmalarından veya ölmelerinden veya bir uzuvlarını kaybetme gibi bir endişe taşınıyorsa ve bu doktorlar tarafından veya tecrübeyle sabit bir durumsa, bu durumdaki kişiler de oruç tutmayabilirler. Ancak emzikli kadın sütünde herhangi bir sorun olmuyor veyahut da hamileliğinde herhangi bir sorun yaşamıyorsa bu kişiler mutlaka oruç tutmaları gerekir. Özel durumlarında olan hanımlar da oruç tutmazlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine çok yaşlı olan kişiler de oruç tutmayabilirler. Az önce ifade ettik, tekrar söyleyelim. Eğer bir kimse ileride tutamadığı orucu kaza etme durumu varsa bekleyecek, kaza edecek, öyle bir ihtimal olmadığı anda fidyesini vermesi gerekir. Rabbim rızasına muvafık hareket etmeyi hepimize nasip eylesin.